Kurumsallaşmaktır. Aile şirketlerinin kurumsallaşması bugün Mustafa Hocamların da okulda anlattığı konulardan bir tanesi.
Genç Müsiad Kahramanmaraş Şubesi tarafından Ramada Otel'de Gençlere Aktarım, Geleceğe Yatırım ve Bölgesel Tanı, Tanıştır ve Ticaret Yap programı kapsamında panel gerçekleştirildi.
İki tane kıssadan hisse var, bir tane de sınav var. Şimdi kıssadan hisselerden bir tanesi.
Panel öncesi fuaye alanında MÜSİAD üyelerinin ürünlerinin yer aldığı standlar ziyaret edildi. Panel saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programın açılış konuşmasını Genç Müsiad Kahramanmaraş Şube Başkanı Harun Kılıç gerçekleştirdi.
Genç Müsiad bölge şubelerimizin de geniş katılımlarıyla gerçekleşen bu programımızda katılımcılarımızın panelden istifade etmelerini ve 3D vasıtasıyla da tanışmalarını, kaynaşmalarını, dostluk kurmalarını ve karşılıklı görüşmeler yaparak işlerine katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Panelde konuşmacılar Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Dekanı Profesör Doktor Mustafa Taşlıyan ve Kipaş Holding Yönetim Kurulu Üyesi Hikmet Gümüşer kendi alanlarındaki deneyimlerini katılımcılara aktardı.
Çözümü bulanlar sınırın dışına taşmayı akıl edenler oluyor. Bakın başlıyorum. Şurada. 1, sınırı çıktım. 2, düz çizgi. 3, 4. Kalemi hiç kaldırmadım. 4 doğru çizdim.
Sizler de görüyorsunuz, sizler de şahitsiniz. Dolayısıyla ben en temelde olan, yani sahip olduğunuz şeylerden bir tanesinin güven olduğunu düşünüyorum.
Panel sonrası Aksu Haber açıklamalarda bulunan Kipaş Holding Yönetim Kurulu Üyesi Hikmet Gümüşer, Genç MÜSİAD'a organizasyondan dolayı teşekkür etti.
Genç MÜSİAD'ı bugünkü etkinlik için çok tebrik ediyorum. Şehrimizde bu şekilde network imkanlarının olması ve farklı sektörlerde iş yapan, farklı sektörlerde girişimleri olan kişilerin bir araya gelmesi ve onların birlikte bilgi alışverişi içerisinde bulunmaları, tanışmaları ve birlikte ticaret geliştirmeleri oldukça önemli bir konu. Biz bunu her platformda takdir ediyoruz ve şehrimizin kolektif iş yapabilme kültürüne bir adım daha hizmet sunduğu için, biraz daha buna katkıda bulunduğu için Genç MÜSİAD'a ve MÜSİAD ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Genç Müsiad Kahramanmaraş Şube Başkanı Harun Kılıç ise Aksu Haber'e yaptığı açıklamada panele katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum sözlerine yer verdi.
Öncelikle teşekkür ediyorum katkılarından dolayı Hikmet Bey ve Mustafa Taşlıyan hocamıza. Göreve geldiğimizde de söylemiştik ki gençlerimize bilgi ve tecrübe paylaşımı panellerimizi sık sık yapmayı istiyoruz. Kahramanmaraş'ta bunun eksikliğini görüyoruz ve gençlerimize bu gibi imkanları sunmaya çalışıyoruz. Özellikle kendini ileriki dönemlerde yönetici vasfıyla ortaya çıkarmak isteyen kişileri bu panelimizde görüyoruz. Yoğun bir katılım var. Aynı zamanda burada standlarımız var, firmalarımız var. Kendilerini burada tanıtıyorlar. Hem üretici hem satıcı firmalarımız var. Bunlardan dolayı teşekkür ediyorum.
Beşeri ilişkilerinizde ya da iş ilişkilerinizde.